Resmi verilere göre 2023 yılında Erzurum'dan 38.115 kişi göç etti. Erzurum bu rakamla göç veren iller sıralamasında 26. sırada yer aldı. Türkiye İstatistik Kurumu İç Göç İstatistiklerini açıkladı. Verilere göre 2023 yılında yurt genelinde 3 milyon 450 bin 953 kişi iller arası göç etti. Bu nüfusun %47,9'unu erkekler, %52,1'ini ise kadınlar oluşturdu. En çok göç alan il İstanbul, en az göç alan il ise Ardahan oldu. Türkiye'de iller arası göç eden nüfusun dağılımına bakıldığında İstanbul 412.707 kişiyle en çok göç alan il oldu. İstanbul'u sırayla Ankara ve İzmir takip etti. En az göç alan iller ise sırayla 6.856 kişiyle Ardahan, 10.200 kişiyle Bayburt ve 11.806 kişiyle Tunceli oldu. 749.993 nüfusa sahip olan Erzurum ise 2023'te göç veren illerden oldu. Söz konusu yılda Erzurum 34.129 göç alırken 38.115 göç verdi.